Güzel. Öyle çok uykum var ki Uykusuz gecem sen Acıların derya deniz oldu Mahşeri kalabalık yüreğim sen Seni sevsem kıyamet Sevmesem incinir yüreğim Bir uçurumda öte sol yanım Bir durak ilerim sen Bir yanım sen Sevsem ölüm gibi gitsem öldüm gibi. Fikrimin en derin düşüncesi zamanı durdurup alıp koyasım var seni kalbime. Adını satırlarda köprü yap bu evrulü düşlerde yolculuk yapasım var gözlerine Sevsem ölüm gibi, gitsen öldüm gibi Bir yanım sen, bir durak ilerim sen Tabiri olmayan bir rüya gibi Düşlerimden gitmeyen sen Satırlara düşen bir acımate, Kalemin yazdığı kadar varsın bende. Varlığına sarılmak ölüm, Yokluğunda yaşamak ölüm. Kalem ve kağıdın gözyaşı, Solum sen, sağım sen. İçimdeki küskün çocuğun bakışı Masum bir sevdanın tertemiz türküsü Sazım da sen, türküm de sen Sevsem ölüm gibi gitsen öldüm gibi Bir yanım sen Bir durak ilerim yine sen Yine sen Yine sen günahım